Herkese selam dostlar, Dijital Nexus kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte bana Instagram'dan ve TikTok'tan en çok sorulan sorulardan bir tanesi: abi bilgisayarımda siyah ekran sorunu var. Yani bilgisayar açılırken o logoyu görüyorum. Bilgisayar açılış logosunu görüyorum. Arkasından bilgisayarımda herhangi bir değişiklik yok. Sadece siyah ekranda kalıyorum. Ne yapmam lazım? Acil çare, lütfen dosyalarıma erişmek istiyorum tarzında sorular geldi. Ben de hızlıca bununla ilgili bir araştırma yaptım ve bulduğum sonucu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yapacağımız işlem için bilgisayarınızın BIOS ayarına girmemiz gerekiyor ve arkasından e, küçük bir adımdan sonra bilgisayarınız normal bir şekilde başlayacak. Tabi bu demek değildir ki e, bilgisayarınız açıldıktan sonra normal bir şekilde çalışmaya devam edecek demek değildir. Bunu öncelikle altını çizmek istiyorum. Bulduğum bu ilk yöntemi deneyerek dosyalarınıza eriştikten sonra bilgisayarınızı formatlamanızı öneririm. Çünkü bilgisayarınızla ilgili bir problem var. Yani bilgisayar normal bir şekilde başlayamıyor. Bulduğum çözüm maalesef format. Öncelikle dosyalarınızı alın ve bilgisayarınızı sağlam aldıktan sonra flash üzerinden format atabilirsiniz dostlar. Tabi flash üzerinden nasıl format atacağınızı da bilmiyorsanız bununla ilgili bir videoyu da önümüzdeki hafta hafta sonunda yayınlayacağım dostlar. Evet, çok geçmeden videomuza geçelim. Daha fazla bu tarz videolar için ve bilgisayarınızla ilgili başınız dertteyse bunların çözümünü kolay bir şekilde öğrenmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Tabi bu işlem ücretsiz. Hem bu şekilde bana destek olmuş olursunuz hem de kanalımın büyümesini ve bu videoların daha fazla kişi tarafından keşfedilmesine yardımcı olmuş olursunuz dostlar. Hazırsanız Dijital Nexus yüz bir tüm hızıyla başlıyor. Evet dostlar, bilgisayarımız normalde bu şekilde açılması gerekiyor. Telefona geçtim bu arada. Sizde siyah ekranda kalıyor. Yani bir sonraki adıma, normal loading adımına geçmiyor dostlar. Bilgisayarım açılsın. Hemen göstereceğim. Bilgisayar normal bir şekilde açıldı. Sizde açılmadığı için elimizi böylece e, power tuşuna basılı tutuyorum. Bilgisayarımı şu an gördüğünüz gibi shutdown yaptı, kapattı. Şimdi bilgisayarımı açıyorum dostlar. Başlat düğmesine bir kere bastım. Bilgisayarımızın ışığı yandı. Benimki F iki tuşu. Yukarıdaki tuşlardan F ikiye elimi sürekli basıyorum. Şu an ekranda gördüğünüz logodan sonra otomatik olarak bizi BIOS ekranına atacak. Bu yapacağımız işlemler şuradaki e, boot menüsüne girmemiz olacak. Bunun için buradaki klavyenin tuşlarını kullanıyorum. Yön tuşlarını kullanıyorum. Boot bölümüne geliyorum. Öncelikle herkeste bu ayarlar farklı olabilir. Boot menüsüne geldikten sonra şurada dikkat etmenizi istediğim nokta, e, öncelikle birinci olan Windows Boot Manager mı onu kontrol edin. Eğer değilse buradaki artı eksi tuşlarıyla yukarı aşağı taşıyabilirsiniz bunu. Daha sonra buradan emin olduktan sonra şuradaki X'e geliyorum ve alttaki bölümlerden yüklemenin e, varsayılanlarını kullan diyorum.
Buna Enter'a basıyorum ve bir tane uyarı veriyor ekranda. Buna da yes diyorum, evet diyorum. Şimdi ayarlarımız kaydedildi dostlar. Buradan F on tuşu diyor. Bize yönergede gösteriyor. F ona basıyorum. Diyor ki yaptığınız işlemler kaydedilsin mi diyor ve bilgisayar yeniden başlatılacak diyor. Evet mi diyor. Evet tuşuna basıyorum. Arkasından bilgisayarımız normal bir şekilde başlıyor. Bunun arkasından isterseniz bilgisayarınızı sıfırlayabilirsiniz. İsterseniz de sıfırlamadan, e, dosyalarınızı alabilirsiniz. Öyle de kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bilgisayar ikinci, üçüncü defa açıldığı zaman yine aynı şekilde siyah ekran sorunuyla karşılaşabilirsiniz dostlar. Şu an bilgisayarımın açılmasını bekliyorum. Evet, bilgisayarım normal bir şekilde yükleniyor. Ezri yazısı geldi. Bu arada sizdeki BIOS, e, tuşlarından farklılık olabilir. Benimki F iki ile giriyor. Sizinki Delete ile girebilir ya da F on, F sekiz. Bununla ilgili de bilgiyi, e, ekran kısmına koyacağım dostlar. Oradan da erişebilirsiniz. Evet, bilgisayarım normal bir şekilde açıldı ve Windows'a erişebiliyorum. Dosyalarıma erişebiliyorum dostlar. Windows ile ilgili eğer siz de sorunlar yaşıyorsanız dostlar buradan, e, kanalıma abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olduktan sonra buradaki videolardan kesinlikle işinize yarayacak videolar var. Bunlara da göz atabilirsiniz. Windows otomatik güncellemeyi kapatma ya da Windows'ta internet yok hatası ya da ne bileyim mavi ekran hatası gibi birçok sorun var Windows'ta. Bu sorunları bu kanalda çözümüne kavuşturuyorum dostlar. Sizin de başınız bu tür dertlere giriyorsa bu videoları izleyerek bunlara kesin çare bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.